Evet, herkes hoş gelmiş. Yengeç, akrep ve balığın su gruplarının kariyer, iş, para ve eğitim enerjilerine bakacağız şimdi Ekim ayı için. Evet, video ile ne zaman karşılaşırsanız o zaman etkin olacak enerjilerle kodlanıyor. Ve kanalımızda bütün videolar şifa, kolektif şifa için niyet ediliyor. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi Yengeç Burcu, yükselen Ay Burcu Yengeç ve Kuzey Ay Düğümü Yengeç olanlar için bir bakalım. Kalbini açmak, derin bağlar, suyun nimetleri, samanyolu, perspektif, healing, iyileşme, para prensesi, kılıç altılısı, imparatoriçe değnek ikilisi ve dünya. Gene tabii ki su grubu olarak yengeçler duygusal bir süreçten geçmiş, derin bağlar, suyun nimetleri diyor. Bilgisinden gelen, yani gerçekten bir şeyleri doğru sezmek ve doğru hissetmek ve aslında resmin bütününü görebilmekten gelen bir iyileşmeden bahsediyoruz. Bu ne demek? Mesela bir şirketin, çalıştığın yerin önümüzdeki süreçlerde atıyorum yıkılacağını tahmin ettin. Ya böyle böyle olaylar var, demek ki bunlar işte bu ay bize para veremiyor ya da geçen ay vermediler, bu ay da veremezler, o zaman bu yıkıldı, ben en azından hemen çıkayım ya da şöyle şöyle yapayım. Bir projeyi mesela, bu proje bu şekilde bitmez, bunlar bunu istiyor ama bunlar beni kandırıyor mu gibi sezgilerini dinlemekten bahsediyorum. Bir şeyleri fark etmek, büyük resmi görmek ve kendini iyileştirmek. Gerçekten sezgilerini dinledikçe doğru yolu bulduğunu fark eden bir yengeçten bahsediyoruz. Bir yeri doğru zamanda terk etmek, doğru zamanda ve doğru yerde doğru hedeflere bağlanmak. Değnek ikilisi ve dünya kartı çıktı. Bakın adamın elinde dünya var ve dünya kartı da çıktı. Dünyalık olarak ne istiyorsanız şu an bu zamanlarda yani yeni bir iş mi istiyorsunuz? Yeni bir kariyer mi? Yeni bir meslek mi? Eğitim mi? Her neyse. Onun yeni hedefi sağlanıyor ve gerçekten bu sezgilerinizle de oraya ulaşıyorsunuz diyebilirim. Para prensesi de çıktı zaten. Burada da elinde tutuyor yani. Elle tutulur hale geliyor bu hayaller. Ruhsal çıktı yani Yengeç Burcu'nun sanki böyle içini temiz tutmasının, kalbini açmasının, insanlara sevgi şefkat vermesinin kendisini de şifalandırdığı bir sürece girdiğinden bahsediyoruz. Bir annelik enerjisi var. Zaten yengecin teması odur yani. Sevdiği şeylere sahip çıkmaktır, anneliktir, anaçlık, şefkat. Bu enerjinin artmaya başladığını söyleyebilirim Yengeç Burcu senin hayatında. Belki sen de işimi gücümü bırakayım, anne olayım, çocuk doğurayım ya da işte ne bileyim dünyamı kurayım, evleneyim pozisyonu var gibi gözüküyor. Bazıları zaten o kararları alacak. Büyük resmi görüyor çünkü diyor ki Atıyorum işte ben evlenirsem şöyle şöyle en azından bu kafamdan çıkmış olur. Ya da işte şirketi kapatırsam bu olur. Buradan ayrılırsam şu olur. Büyük resmi görüyor. Yani bir sonraki adımını görüyor. Şu an ne yapacağım ben diye böyle elleri titreyen bir yengeçten bahsetmiyoruz. Hayatının tamam yani yakın gelecekte neler olabileceğini seziyorsunuz. O yüzden de doğru adımlar attığınızı söyleyebilirim. İç sesinize her zaman güvenin. Şu an bu iç sesini doğru dinlemeyi öğrenmiş bir yengeç bu. Hem böyle büyük resme bakıyor, hem detayı görüyor. Hem işte dünyanın gittiği yeri görüyor, hem içinde bulunduğu şirketin ne durumda olduğunu görüyor. Doğru kararlar alacağınızdan emin olabilirsiniz. Doğru zamanda doğru yerde, doğru yeri terk ederken doğru kararı aldığınızı söyleyebilirim. Çok güzel çıkmış kartlarınız. Dünyanı kurmak, belki kendi evine çıkmak, belki işte gerçekten evlenmek, belki kendi şirketini kurmak, belki işte tam doğru eğitimi seçmek, onu almak. Biraz böyle hedefler var. Güzel. Yani suyun gerçekten nimetlerinden yararlanıyorsunuz. Çünkü sezgiler suyun nimetidir. Su bilgidir ve su grubusunuz siz. Su grupları kolektiften en doğru bilgileri rahatlıkla alır diyeyim. Bu grubun tamamı zaten sezgilerini doğru eğittiyse, yani doğru yerde şüphelenip doğru yerde iyi hissetme kısmından bahsediyorum. Belki rüyalarını yönlendirmek, belki işte sezgisini eğitmekten bahsediyorum. Onu eğittikten sonra gerçekten suyun nimetlerinden yararlanabilecek yegane burçlar su gruplarıdır arkadaşlar. Sezgilerinize devam edin, onlara güvenmeye devam edin. Belki bir şey yapmadınız ve çok doğru zamanda onu yapmamak için. Ben kendimden örnek vereceğim. Son bir senedir yeni iş almadım. Meğersem piyasa çökmüş. <laughs> Ben de hani öyle havalardayım ama ben işte onu beğenmedim, bunu almadım falan. Meğersem piyasa çökmüş. Yani çok doğru bir zaman ve kimle konuştuysam dediler ki işte içeride paramız kaldı, şöyle battım, 1 milyon bilmem ne içeri girdim gibi. Örneğin bu. Benim vereceğim örnek bu. Sezgilerimi dinleyip iş almadım ve kendimi korumuş oldum. İşte bunları fark edeceksiniz. Bu tarz şeyleri fark etmekten bahsediyorum. Ya ben şuna geçen sene başlamak istiyordum da zart da zurt da böyle üzülmek değil. Doğru zaman buymuş dediğiniz noktaya geliyorsunuz diyebilirim. Dolayısıyla hedeflerini de gerçekleştirecek yolu açan bir yengeçten de bahsediyoruz. Gerçekten senin hayalin neydiyse yakın gelecek için onun gerçekleşeceği, dünyanı kuracağın bir pozisyona geçeceğin. Ya bu gerçekten bir evlilik ve çocuk doğurmak gibi duruyor ama gerçekten kendi şirketinin sahibi olmak, evini taşımak, dünyanı yeniden kurmak anlamına da geliyor sevgili yengeç. Evet, şifa olsun diyorum ve akrep grubuna geçiyorum. Burç yükselen ay burcu, kuzey ay düğümü akrep olanlar için. Ölüm ve yeniden doğuş. Yani akrebin teması ne olabilir zaten? Anka kuşu. <laughs> Ölüm ve yeniden doğuş. Kış gün dönümü, yansıma. Future plans, gelecek planları. Kupa prensi, değnek ası, ermiş, Kılıç Beşlisi, Aziz kartı. Evet, burada akrebin akreplik yaptığı bir <laughs> zamandayız. Dinlendim, sakin kaldım, mantıklı davranmaya çalıştım, insanlara hak verdim ama olmuyormuş. Yeniden dönüyorum hareketlere diyor. Fakat şöyle bir durum var. Yanlış zaman yapma. Yani şöyle yapma. Nasıl diyeyim sana? Hırslara falan girme çünkü gerek yok. Bu artık böyle içine dönüp enerjini kendine yöneltme zamanı. Yani dışarıda savaş değil, içeride savaşacaksın. Diyeceksin ki şurada şurada hata yaptım, şurada şurada yanlış yollara sürüklendim, burada doğru yaptım. Şöyle bir durumda böyle yapsaydım daha iyi olurdu. Oturup içine dönüp bak ermiş tek başına, biliyorsunuz ermiş mantığı dağlara gider. Yıllarca kal, sana yıllarca kal demiyorum tabii ki ama olgun bir insan olarak düşünmenin vakti geldi sevgili akrep. Bir kere geleceğini planlayarak yürüme vaktin geldi. Onu söyleyeyim. Yani eğer bir şeyler yıkıldıysa, eğer bir şeyler sakinlediyse, hareket yoksa, eğer böyle bir durulma varsa oturup kendi içine dönmek, enerjini kendi içine akıtmak, karanlıklarınla yüzleşmek, işte böyle alışkanlıktan yaptığın bazı hareketleri tekrardan irdelemek, tepkilerini kontrol etmek, kendini kandırdığın veya bencil olduğun durumları fark etmek. Bu ay onun ayı. Tamam. Kupa Prensi. Bak duygular, duygular, içinde akan o enerji aslında seni sana anlatmak için akıyor şu anda. Birazcık farkındalığa geçmen gerekiyor. Şu an böyle atağa geçip kavga edip savaşmak, işte bana onu mu dedin, şunu mu dedin, sen şimdi görürsün. Bunların hiç zamanı değil. Kış gün dönümüne sen biraz önden girmişsin. Kış gün dönümü nedir? Yani bitkiler yazın boyunca meyvelerini açtı. Bütün sene boyunca yoruldular. Meyvelerini açana kadar bütün enerjilerini harcadılar. Kışın ne yapıyorlar? Bütün yapraklarını, meyvelerini döküyorlar. O dökülen meyveler, yapraklar toprağın içine çekiliyor. Yani yaşam enerjisi kendi içine dönüyor demek. Buradan çünkü yeni bir fikir doğacak. Buradan yeni bir aydınlanma yaşanacak. Buradan sana yararlı olmayan ve alışkanlıktan yaptığın şeyler değişiyor olacak. Bunu biraz da ruhsal dışında bir şeylere çevirelim. Mevcut alıştığın işin değişeceğini söyleyebilirim. Belki iş değişikliği de olabilir ama sanki işin mekansal olarak değişmesi değil de işin içeriğinin değişmesi gibi gözüküyor. Gene aynı yerdesindir, gene aynı işi yapıyorsundur ama çalıştığın kişiler değişir. Planlaman değişir, zamanları değişir gibi. Eğitim olarak bakıyorsan da daha önceden almak istediğin bir eğitimin aslında yolunun açılmasından bahsedeyim. Fırsatların doğuyor yani. Neyse bu böyle iş, kariyer dışında alacağın bir eğitim de olabilir. Şirketçe gireceğin bir eğitimde, yani daha önceden planlamışsındır, alamamışsındır bir türlü. Onun da gelmesi gibi gözüküyor. Burada parasal konularda Birazcık bencilliklere dikkat etmen lazım. Ya da işte şirket içerisinde ya da aile içerisinde ortak gelirin olduğu bir yerden bahsediyorum. Bu şirket içerisi, ofis içerisi de olur, aile içerisi de olur. Bencilliklere birazcık dikkat et, kurnazlıklara. Senin hakkının yenmesi durumu da olabilir. Senin karşıdaki insanların hakkını yemen durumu da olabilir. Bunları yapmaman gerekiyor. Bir yatırımlar üzerine düşünülüyor bu ay gibi gözüküyor. Belki ev, araba yatırım yapma planları olabilir gibi gözüküyor. Fakat paranı nasıl diyeyim, bak kupa prensi, para prensi üst üste çıktı. Toyca harcamaya, hani altına bir bak, yani aldığın şeylere bunun için buna benim ihtiyacım var mı? Ya da işte bu yatırım yapıyoruz ama güvenilir bir yer mi? Belki şunu alıyoruz ama güvenilir bir şirket mi? Buna bir dikkatli bakmak lazım. Biraz daha düşünmek gerekiyor. Evet, paran elinde, fırsatların var. Fırsatlar için yeterli birikimin de var sayılır ama o birikimi harcadığında geriye bir şey kalmıyor. O yüzden biraz ihtiyatlı olmak gerekiyor. Geleceği planlayarak ilerlemek gerekiyor akrepciğim. Dediğim gibi kendi içine ve planlarına yönelme vakti. Bu kartla gelmek istedi bana. Evet, para harcamayı birazcık engellemen gerekiyor. Ve bazı akrepler, evet ya kurnazlık sendeymiş. Elindeki parayı ihtiyacı olan işte ailene veya işte senin eline bakan kişilerden saklıyorsun gibi gözüküyor. Aileden veya destek olduğun kişilerden. Ya saklıyorsun ya da saklaman gerekli gibi gözüküyor. Evet, parana sahip çık diyorum aslında. Evet. Yatırım yapmayı planlıyorsan hayır, parana sahip çık diyor. Engel koydu. Evet, şifa diliyorum sana da sevgili akrepciğim ve balık burcuna geçiyorum. Şifa olsun. Beğendiyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Evet, bakalım balık burçlarına. Balık, yükselen balık, ay burcu balık veya kuzey ay düğümü balık olanlar için kariyer, iş, para ve eğitim hayatına bakıyoruz. Zorlukları yenen güç, gücüne sahip çıkmak, dağ, kuvvet, hiding lies, kılıç altılısı, kılıç sekizlisi, parası, kupa sekizlisi, para şövalyesi. Şimdi burada beklenmedik bazı gelişmeler olabilir. Belki yalanlar yakalanabilir, kandırmacalar yakalanabilir. Ya elden bir şey gelmeyebilir. Yani nasıl diyeyim? Belki şirkette veya çalıştığınız yerde sizin dışınızda olan ve aslında sizin katkınızın bulunamayacağı, yani bunu düzeltmek için bir şey yapamayacağınız durumlar olmuş olabilir. Fakat siz bunu yenebilecek, yani bireysel olarak kendi özünüzde bunu yenebilecek güçtesiniz. Yani sizi aslında ırgalamaz. Bu tarz konulara alışkınsınız. Örneğin çalkantılar, örneğin kavga gürültü, örneğin para verilmemesi.
belki emeğinize çökülmesi. Bunlara alışkın gözüküyorsun. Ya alışkın derken bunları kaldırabilecek güçte gözüküyorsun. Belki de doğru bir şekilde araştırıp, doğru bilgiye ulaşıp bir şeyler yapması gereken de sensin de şu an değil o. Yani eli kolu bağlı olduğun bir durum var. Kendi gücüne sahip çıkman gereken bir durum var. Sağlam, sabit, stabil kalman gereken bir durum var. Ama emeklerini bırakıp gideceğin zaman gelecek ve yakında gibi gözüküyor. Yeni bir teklif gelebilir örneğin, yeni bir iş gelebilir, para fırsatı, eğitim fırsatı gelebilir. O geldiği zaman zaten anlayacaksın. Bazı gerçekler saklanıyor çünkü. Bunların ortaya çıkması gerekiyor. Bunu da çözebilecek birisin sen aslında. Biraz araştırmaya kalktın, biraz aklını kullandığında ortaya çıkarabileceksin gibi gözüküyor. Yeni teklifler olacak. Mevcutta işin yoksa yeni bir işe girebilirsin ama mevcut alışkın olduğun durumu terk ederek olacak bu. Belki evini, belki yeni bir yere gitmek, uzakta bir yerde işe başlamak, şehir dışı bir işe başlamak gibi durumlarda olabilir. Sevdiğin bir işi terk edip çok da sevmediğin bir şeye para var diye geçmek de olabilir. Fakat ufak da olsa sana bu iş para vaat ediyor. Yani geçinebileceğin kadar en azından ufak da olsa ekstra paralar vaat eden bir işten bahsediyoruz. İşsizsen eğer. Şu anda senin yapman gereken tek şey sağlam kalmak, mevcut durumunu, konumunu korumak ve bazı gerçekleri aramaya çalışmak. Belki çalışıyorsan şirket içerisindeki sana anlatılmayan hikayenin geri kalanını sorgulamak. Eğer çalışmıyorsan aslında senin için uygun olan işin ne olduğunu sorgulamak, oturup düşünmek. Bu böyle kendi enerjini toparlaman gereken bir süreç. Sağlam kalman gereken bir süreçten geçiyorsun şu anda yani. Bir şeyler dönüşüyor olacak. O şu an değil. Belki önümüzdeki birkaç ay sürecinde değişiyor olacak ama senin dediğim gibi rutinini koruman, merkezinde kalman, sağlığına dikkat etmen gerekiyor ve aslında enerjin var. Bir şeylerin seni yıkmasına izin verme, gücüne sahip çık diyor yani. Daha da zaten daha kuvvetli o. Belki yakın zamanda böyle çalkantılar olacak diye otur önce kendinle ilgilen. Eğer bir sağlık sorunun varsa onu çöz, biraz dinlen, kafanı rahatlat deniyor da olabilir. Çünkü yakın zamanda bazı sorumlulukları, bazı sevdiğin işleri ya da daha önceden alışkın olduğun bazı şeyleri terk etmen gerekebilir diyorum. Ufak tefek de paralar geliyor. Beklediğin paralar varsa evet geliyor gibi gözüküyor sevgili balık. Evet, şifa olsun diyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kolektif şifaya niyet edilen bir kanaldasınız. Ben de umarım şifa olmuştur diye dileklerimi <laughs> iletiyorum ve herkesi çok öpüyorum. Hoşça kalın.